Kuryeler artık çıldırdı. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekemiyorum. Yani iki hafta falan oldu herhalde. Ee, içerik üretmeyi biraz e, aslına bakarsanız ara vermek istemiyorum ama işlerimden dolayı mecburen ara vermek durumunda kalıyorum. Ee, bununla ilgili sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Kanal bizim kanalımız, her zaman söylüyorum. Sizin e, sizin başınıza gelenler, eksikler, artılar neyse bunları bir şekilde bana iletiyorsunuz. Ben de sizlere yani e, sizin dilinizden aslında diğer kitleye ulaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ee, başlamadan önce arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Abone sayımız bayağı bir durdu. Yardımcı olursanız, abone olmayan arkadaşlar şey yaparsa, abone olmayan arkadaşlar şey yaparsa, <laughs> garip oldu. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa sevinirim. Yorum ve beğeni yaparsanız da çok mutlu edersiniz beni. Ee, kuryeler çıldırdı dedim. Neden kuryeler çıldırdı arkadaşlar? Son zamanlarda biliyorsunuz ki baya baya e, bu P bir olayından sonra bir on altı Ağustos'a kadar uzatmışlardı yanlış hatırlamıyorsam. on altı Ağustos'tan sonra, yani on altı Ağustos'a kadar bir süre vermişlerdi P bir ile alakalı, P bir yıldız belgesi ile alakalı. Bununla ilgili firmalar baya baya bir baskı yapmaya başladılar. Yaptıkları baskılar doğrultusunda işte Trendyol gibi firma, işte Getir, işte Vigo, Yemeksepeti, bu tarz firmalar. Özellikle Trendyol biliyorsunuz kırmızı çizgileri vardı. Kırmızı çizgisi, yani kırmızı çizgi mi diyorlar artık, kırmızı noktada olanlar. Yani abi sen, bana da söylemişlerdi bunu. Abi sen Trendyol'da kırmızı noktadasın, kesinlikle alamayız demişlerdi. Ama bu P bir yıldız belgesi çıktığında ve bu süre verdi, verdiklerinde otomatikman bütün kırmızı çizgisi olanlar, yani farklı firmalarda çalışanlar ya da kuryeliği bırakmış arkadaşların çoğu arandı. Ee, ya da aranmayan arkadaşlar bir şekilde ofislere gidip başvurularını yaptılar. Ben dediler P yıldız, P bir yıldız belgemi alacağım. Bununla ilgili tekrar işe alır mısınız dediler ve çoğu kişi işe alındı arkadaşlar. Bu da neye tekabül etti? İster istemez iş alımı, yani P birde belgeden dolayı çok iş alımı olduğundan dolayı şu an e, çoğu kurye arkadaşımız çıldırmaya başladı arkadaşlar. Çünkü paket sayıları ciddi anlamda düşmeye başladı. E, Trendyol gibi bir firmada paket sayısı otomatikman, yani bu kadar e, şu an söylediklerine göre üç ile dört paket saat başına, e, bunu beş pakete çıkartmaya çalıştıklarını söylüyorlar ama beş paket bence zor.
Anca dediğim gibi kurye sayısı azalmaya başlaması gerekiyor. Ee, en büyük gelişmelerden birisi de şu oldu. Yemeksepeti bir farka mı geçti artık, bir şeye mi geçti? Trendyol'dan ayrılıp Yemek Sepeti'ne geçen arkadaşlarımız var. Yani bu tabii benim sizlerden gelen bilgiler doğrultusunda ben bunu söylüyorum. Ee, bizzat gözümle şahit olduğum birkaç kişi de var. Abi orası daha iyi kazandırmaya başladı. Yemeksepeti daha iyi kazandırıyor. Hatta şöyle bir gırgır oldu. Birisi e, bir firma, yani X isimleri vermeme gerek yok. Biraz müşteri kalitesi ucuz müşteri, diğer tarafın kalitesi biraz daha kaliteli, diğer tarafın kalitesi çok çok daha kaliteli gibi firmaları adlandırdı çoğu kurye arkadaşımız. Bunlar konuşuluyor hep. Diyorlar ki yani abi biz tamam burası bize paket kazandırıyordu. Mesela Trendyol bana sürekli koşturuyordu. Hiç boş bırakmıyordu beni. Ve sürekli bir darlama süreci var. Pakete gitmediniz mi hemen üstünüzden alıyorlar paketi, bir şekilde yarım saat bir saat ceza veriyorlar. Kapatıyorlar sisteminizi. Tekrar aynı şeyi yaparsanız, paketi onaylamazsanız ya da şey yapmazsanız tekrar sistemden sizi atıyorlar. Ve bu sistem doğrultusunda attığında o gün çalışamıyorsun. Ya da yoğun bir kurye olduğunda saha alanında, sahada yoğun bir kurye olduğunda direkt kötü hava şartlarını aktif hale getiriyorlar ki hava mis gibi bile olsa bunu yapıyorlar. Kötü hava şartlarını aktif hale getiriyorlar ki çıkmak isteyen arkadaşlar ceza yemeden çıkabilirler. Gitsinler çünkü ciddi anlamda e, sahada kurye var. Paket sayımız az diye yapılan bir sistem bu. E, Yemeksepeti dediğim gibi Yemek Sepeti'nde baya bir şey var. Artış olduğunu söylüyor arkadaşlar. Kazançlar olarak artış olduğunu söylüyor ama kilometre bazında tekrar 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 aynı şeyi söylüyorum. Kilometre bazında tekrar şeyler var. Yani ciddi problemler var. Tekrar on iki, on üç, on beş kilometrelere gidiyorlar. Ee, birleştirilmiş paketler ya da tek paket de olsa aynı şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani bu da çoğu kurye arkadaşımızı çıldırtmaya başladı. Ee, Vigo ile alakalı dediğim gibi Vigo'da bölgelerde ciddi değişiklikler oldu. Biliyorsunuz müdürler değişmişti, saha müdürleri değişti, ekipler değişmeye başladı. Ee, kendi ticaretini bu belgeden dolayı kendi ticaretini kurup işi bırakanlar olmaya başladı. Ee, yani ciddi anlamda problemler olmaya başladı arkadaşlar sahada ama bunun yanı sıra P bir yıldız belgesi alıp işine devam eden çok çok arkadaşımız da var. Ee, bu da beni şaşırtmıyor değil. Ama aldığına pişman olan arkadaşımız da var. Ee, yani bu yarın öbür gün motor, kuryeler, taksi plakaları gibi olacak deyip alan arkadaşlarımız var. Bu kafada olan arkadaşlarımız da var. Yani e, bununla alakalı trafik cezaları kesilmeye başlamadı da. Yani benim bulunduğum bölgede en azından kesilmeye başlamadı. Eğer kesilen veyahut da ceza yiyen arkadaşımız varsa bununla ilgili bir yorum yaparsa ya da beni bilgilendirirse bir dahaki videomuzda bunu direkt sizlere açıklarım. Kaç para ceza kestiler, ne yaptılar, ne ettiler. Bununla alakalı cezaları söyleriz. Ceza videosu yaparız. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kurye arkadaşlarımıza ciddi bir çıldırma noktasına gelmeye başladı. Çünkü çıldırma noktası gelinmesinden, yani çıldırma noktasına gelmelerinin sebepleri şu. Ee, Arkadaşlar diyorlar ki abi ciddi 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 bu belgeleri aldığımıza pişman olduk. Çünkü bu belgeyi aldık, işler düştü. Niye işlerin düşmesinin sebebi de çok ciddi anlamda eski yeni hiç fark etmeksizin, cezalı cezasız hiç fark etmeksizin e, ciddi anlamda kuryeleri tek çatı altına topladılar. <clears throat> Özür dilerim. Tek çatı altına topladılar ve bu tek çatı altında ister istemez bize de zarar vermeye başladılar. Çünkü fazla kurye demek az paket, az paket üzerinden paketin yani pastanın payı bölünüyor. Size her zaman söylediğim şey arkadaşlar, biliyorsunuz ki yüz kişilik saha ekibi varsa bunun yirmisi sistemden çıktığında o yirminin pastanın payı size paylaştırılıyor. Her seferinde söylüyordum ve şu an biliyorsunuz pasta ortada ve artık çevresindeki kurye pastadan büyük olmaya başladığı için, kurye sayısı pastadan büyük olmaya başladığı için şimdi kim ne tırtıklarsa, kim neler kazanmaya çalışırsa onun derdine düşmeye başladı. otuz kırk pakette, yani bazen elli pakette kapatan arkadaşlarımız var. yetmiş paket atan arkadaşlar zorlandığını söylüyorlar. Artık atamıyoruz. Zorluyor bizi abi falan diyorlar. Ee, yani sıkıntılar büyük. Daha da problem olacağını düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Ee, inşallah aydınlatıcı bir video olmuştur. Kafanıza takılan bir şey varsa içerik konusunda arkadaşlar sizden ricam olacak. Aklınızda varsa yapmak istediğim ya da sizlere ulaştırmak istediğim e, içerikler varsa bunlarla alakalı da e, bir yorum ve işte artık bana bir şekilde Instagram üzerinden ulaşırsınız. Bana bilgilendirirseniz, yani bu konularla alakalı başınıza gelmiş ya da gelecek ya da şöyle bir problem var, bu problemleri yaşıyoruz diye söylerseniz arkadaşlar ben bunun araştırmasını yapıp bir şekilde sizle iltibatta kalıp bunları video içerik haline getirip diğer arkadaşlarımızı da uyandıralım. Uyuyan arkadaşlarımızı uyandıralım ya da artık akıllarını mı açalım, kafalarını mı açalım, ne yapmamız, ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım. Çünkü bu kanal bizim kanalımız. Hiçbir şekilde kimsenin zararı görmeden bu işi yapmasını ya da yapmayıp farklı işler yapması için elimizden ne geliyorsa yapacağız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.